Bazı insanlar denizi çok severken bazı insanların tercihi de havuz olabilir. Eğer siz de havuzda keyifli dakikalar geçirmekten hoşlanıyorsanız dünyadaki farklı havuzları görmelisiniz. Çünkü bu havuzlar bizlerin gördüğü normal havuzlardan farklı olarak gayet tuhaf özelliklere sahip. İşte inanamayacağınız özelliklerdeki 10 ilginç havuz karşınızda. Lüks oteller pek çok insanın hoşuna gider. Ancak bu lüks otellerde bulunan bazı havuzlar gayet orijinal konseptlerde olabilmekte. Bunun en iyi örneklerinden biri ise Singapur'da bulunan Sonsuzluk Havuzu. Büyük bir binanın tepesinde bulunan havuz oldukça uzun ve inanılmaz lüks. Bu havuzda yüzmek, kenarında güneşlenmek oldukça keyifli gözüküyor. Çünkü havuzun sahip olduğu şehir manzarası gerçekten de büyüleyici. Binanın en tepesinde bulunan bu havuzun kenarına gelip oradan tüm şehri tepeden izleyebilirsiniz. Sonsuzluk Havuzu dünyanın en yüksekte bulunan havuzlardan birisi konumunda. Bazı insanların büyüleyici, bazı insanların da korkutucu bulduğu şeytanın havuzu Zimbabwe'de bulunmakta. Bu havuz dünyanın en büyük şelalelerinden biri olan Victoria Şelalesi'nin tam ucunda yer alıyor. Bu doğal havuzun yerden 103 metre yukarıda akan bir şelalenin tam ucunda olması oldukça korkutucu dursa da burası macera sever insanların bulamadığı bir nimet. Her yıl çok sayıda turist bu noktaya geliyor ve burada hem manzaranın hem de suyun tadını çıkarıyor. Kendine güvenen ve aksiyon seven bazı insanlar da havuzun ucuna kadar gidip şelalenin döküldüğü yeri izlemekten keyif almakta. Meksika'nın Yucatan bölgesinde bulunan ve Mayaların kullandığı bu yer doğal tabiatın ortaya çıkardığı bir havuzdur. Bu yerin önceden Mayalar tarafından kutsal olarak kabul edildiği bilinmekte. Eşsiz güzellikte olan Chichen Itza Çukuru günümüzde pek çok turistin ilgi odağı durumunda. Çapı 60 metre, derinliği ise 40 metre olan bu doğal havuzda siyah kedi balıkları yaşamakta. Her yıl binlerce turist bu doğal havuza gelip suyun tadını çıkarıyor. Bu kırmızı havuz Tayland'ın Koh Samui adasındaki kütüphane otelinde bulunmakta. Suya kırmızı rengini vermek için özel bir madde kullanılmış. Bu maddenin sağlığa herhangi bir zararı olmadığı iddia edilse de kesin bir sonuç bulunmamakta. Bu havuza giren insanlar kendini vampir gibi hissettiklerini söylemekteler.
Havuzlarda bulunan sıvılar farklı özelliklerde ve faydalarda olabilmekte. Dünyanın pek çok yerinde su yerine farklı sıvıların kullanıldığı havuzlar mevcut durumda. Ancak Çek Cumhuriyeti'nde pek çok insanın tercih ettiği havuz türü bira havuzları. Bu insanlara göre bira vücuda faydalı gelmekte. Bu sebeple bira içerisinde yüzmekten hem keyif alıyorlar hem de sağlıklarını koruyorlar. Biranın vücuda farklı gelip gelmediğini bilmiyoruz ama gerçekten de bu havuzların farklı göründüğü kesin. Hawaii'de bulunan Grand Wailea Oteli'ndeki bu asansör havuzu da oldukça tuhaf durmakta. Kurulan bu sistemle havuza oturan insanlar asansör yardımıyla yukarı çıkıp aşağı inebiliyor. Asansör şeklindeki havuza oturan insanların üzerlerine yukarıdan da su gelmekte. Sistem havuzdaki insanları bir aşağıya bir yukarı taşımakta. Gerçekten de ilginç ve farklı konsepte sahip bir havuz. Japonya'da bulunan Phoenix Siga Resort'teki bu havuz yapay dalgalara ve kuma sahip. Ayrıca havuzun etrafı gökyüzü desenleriyle kaplı durumda. Havuzun bulunduğu yerin sıcaklığının sabit tutuluyor olması da ziyaretçileri açık havadaki sıcaklıktan korumakta. Bu havuz sanki denizdeymişsiniz gibi bir his uyandırılmak için tasarlanmış. Çünkü adeta denizde oluşan dalgaların yapayını yapmak mümkün. Ayrıca yapay kum da sahilde hissedebilmeniz için dökülmüş. Eğer yapay havuzlardan sıkıldıysanız artık doğal havuzlarda yüzmek istiyorsanız burası tam size göre bir yer. Arizona'da bulunan bu doğal havuz oldukça etkileyici. Havasu Şelalesi'nin hemen dibinde oluşan bu doğal havuza girmek için giriş izni almanız gerekiyor. Ancak unutmayın ki buraya sınırlı sayıda turist kabul ediliyor. Muhteşem manzaraya ev sahipliği yapan bu havuz Endonezya'da bulunmakta. Havuzun iki katlı olması, ormanların ve dağların içerisinde bulunması insana iki kat yüzme keyfi vermekte. Turistler tarafından çok ilgi gören bu havuz bir Hindu tapınağının da tam karşısında. Ayrıca havuzda karanlıkta parlayan antrasit taşları da bulunuyor. Bu havuz adeta gidip şöyle bir hafta tatil yapma isteği uyandırmakta. Japonya'nın Kanazawa kentinde bulunan bu havuz bildiğimiz tüm havuzlardan farklı durumda. Leandro Erlich tarafından yapılan bu havuz Japonya 21. Yüzyıl Modern Sanat Müzesi'nde bulunuyor. Havuz bizlere optik bir illüzyon sunmakta. Çünkü bu havuza girenler ıslanmıyor. Daha doğrusu havuzun tasarlanma amacı bu şekilde. Yukarıdan baktığınızda altta kıyafetleriyle duran insanlar oldukça farklı bir görüntünün ortaya çıkmasına sebep olmakta. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.